Alırım.
Tamam hadi getirsin.
Ben gözlerimi kapatacağım. İsterseniz kulaklarımı da kapatabilirim.
Yapabilirsin.
Bir nesne getireceksiniz bana. Gözümüzü kapatalım, kulağımızı da kapatalım mı?
Kapatalım.
Kapat. Cebime falan da koyayım mı?
İşte cebi de söylüyorsun. Demek ki küçük bir şey diye tahmin ederiz biz. Uyan Saffet.
Ha, açıyor mu gözünü?
<laughs>
Gece lambası.
Gözün aydın tamam. Ha!
He. İyi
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 akşamlar.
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 Daha videoya başlamadan Eva'nın krizleriyle boğuştuk da. Doruk'a gündüz biraz bahsetmiştim. <laughs>
O mu? Hayır.
Oyunumuza başlayalım. Sen oynamıyor musun?
Susuyorum.
Neden? <laughs> Kız, tamam sustum. Mutfaktan nesne kullanmak biraz riskli olabilir. Sesleri duyacağımız için. Şimdi ben gözlerimi kapatacağım. İsterseniz kulaklarımı da kapatabilirim.
Yapabilirsin.
Bir nesne getireceksiniz bana.
Sen o nesneyi bilmeye çalışacaksın.
Ve ben görmeyeceğim. O nesneyi bilmeye çalışacağım. Siz bana sadece evet ya da hayır diyeceksiniz.
Bil.
Mesela bu bir yiyecek mi? Evet ya da hayır.
Ha tamam. Dur dur, bu şey gibi. Bizim ben neyim oyununda gibi. Biz yok.
Gibi, evet.
Ben şöyle canlı mıyım diyordu. Evet veya hayır diyordu. Böyleydi.
Evet gibi.
Direkt ben neyim diyordu. O direkt cevabı söylemiyordu.
Evet.
Hadi bakalım. Yallah.
Ekranda kendini görmeyi unutma.
Yallah.
Gözümüzü kapatalım, kulağımızı da kapatalım mı?
Kapatalım.
Kapat.
Ha, nereye gittiğini anlamayalım mı? Tamam.
Tamam. Ben...
Şimdi şu makası seçmeyeceğim. Bu sivri çünkü. Bir yerlerine batabilir. <laughs> Bir şey geldi ama yapmayacağım. Bir dakika. Benim bir eşya çekmeyeceğim vardı. Oraya biraz bakayım. Şu Fenerbahçe şeyim olabilir. Dinozor deneyeyim bakayım. Belki onda kafaları falan çalışır. Karışır. Hayır.
Gel hemen.
Haydi bakalım. Eva gel. Eva gel. Geldim.
Geldi.
Eva sen abi de ne olduğunu söyleme.
Cebime falan.
Tamam mı Eva?
Cebime falan da koyayım mı?
İşte cebi de söylüyorsun. Demek ki küçük bir şey diye tahmin ederiz biz. Uyan Saffet.
Ha, açıyor mu gözünü?
<laughs>
Ben hala bekliyorum da.
Şimdi geç arkamıza Doruk.
Geçtim.
Şöyle ortamıza geçebilirsin görünmek için.
Geçtim.
Hı hı.
Yine ekrana bakmayalım ki hem görmemiş olalım. Okul eşyası mı?
Hayır.
Oyuncak mı?
Evet. Ben de ocak.
Tar dur.
Yoyo var mıydı sende?
Hayır.
Ben ocak var.
Almamıştınız ki.
<laughs> Biz ne kadar kötü anne babayız.
<laughs>
<laughs>
Takı mı?
Ne?
Takı mı?
Ha, oyuncak dedim. Takı, oyuncak takı olur mu?
Ha.
Oyuncak kategorisinde sadece oyuncak deyip bıraksak
Hayır ya.
çabuk bilmiş oluyoruz değil mi?
Yani.
Evet yani öyle kolaylık.
Bakıyor muyuz, bakmıyor muyuz?
Bakmıyorsun öyle.
Saat değil.
Oyuncak tarzı. Anahtarlık mı?
Hayır. Ama anahtarlıkları severim, haberiniz olsun.
Hayır.
Şey mi böyle döndürme bir şey mi? Böyle anahtarlık gibi.
<laughs> Hayır. Nereden çıkardın?
Kalem uçları tepelerine takılıyor ya böyle, ondan mı?
Ne o ya?
Yani ayıcık mayıcık gibi böyle bir şeylerden mi?
Tepelerine bir aksesuar takılıyor ya.
Ha yok yok, sallanan şey yok. Yok.
Araba mı?
Hayır.
Bisiklet mi?
Hayır.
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 Sana anne bir bilgi falan verme var mı seçtiğin?
Normalde yok da bence ver.
Şimdi ben neyin hayranıyım?
Benim.
Benten.
Hayır, hayır. Hayvan olarak neyin hayranlarındayım?
Bal porsuğu.
Babanın
<laughs>
Bal porsuğu.
<laughs> neyin hayranıyım dedi, benim.
Yok.
Hayvan o.
Anne, ben
Hayvanları severim.
neye en çok canlı olarak hayranım?
Yok.
İki tane.
Dinozor.
Tamam, hadi bulmaya çalış.
Bal porsuğu dedim hayvan olarak.
Hayır, dur.
T-Rex var mıydı sende?
Direkt yok.
Dinozor kitabı.
Doğru, yapma.
Yok
Yapma tamam.
Hayır, oyuncak.
ama. Dinozor. Dinozor kalem tıraşı mı?
Hayır o değil. Bakmaya çalış.
Dinozorlu neyi var ya?
Baba bak öyle şey yok.
Safi buraya odaklansana.
Odaklanıyorum da.
Hiç mi hatırlamıyorsun gerçekten?
Dinozor.
Çeşit çok, çeşit çok da aklımıza gelmiyor.
Dinozor.
Yine.
Sen gösterdin mi bu arada kameraya bulduğunu?
Hayır.
Niye göstermedin? Göstermen gerekiyordu.
Gözünüzü kapatın, dönün arkaya.
Tamam, kapattık.
Hadi şöyle yapalım.
Oğlum aramızdan gösterebilirdin ya.
Gösterdin mi?
Ya hayır.
Tamam.
Baba sana hiç güvenmiyorum.
Tamam, bak kapalı. Tamam mı?
Tamam.
Heh.
Bileklik mi?
Hayır.
Ne, dinozor gerçek fosili mi?
<laughs> Hayır. Şşş, bakmayın.
Bilemedim. Pas diyebilir miyim?
Ha?
Pas diyebilir miyim? Pes, pes, pas.
Pas ne be?
Yani
Hı.
Bilemedik.
bilemediğine pas diyorsun.
Ha tamam.
Pas diyelim.
Sen.
Ben de pas diyeyim. Bilemedik çünkü.
O oyuncak işte bu. Tamam, dinozor oyuncağı.
Oyuncak kurum.
Dinozor dedi ya oğlum zaten.
Heykel ama bu.
Doruk ya.
Ama bir ya bir.
Aman. Bildik bu arada.
Tamam, birliklerimizi koyayım şöyle. Götüreyim mi? Kalsın mı?
Kalsın. Şimdi sıra.
Ah, ayağımı burktum.
Hadi.
Koridor zannetmiştim ama.
Ya ben de öyle zannetmiştim.
Ne koridor zannetmiş.
Koridor vardı ya.
Ne? Ne?
Bom bom bir.
Hangimiz yapacak mıyız diye.
Taş kağıt. Sen ne?
Dur.
Dinosaur pır papadim terzere zor.
Dur tamam. 1, 2, 3.
Hayır ne? <laughs> Hala.
Devam.
Kalk.
Şimdi gidiyorum. Ne getireceğimi bulmaya gidiyorum.
Gece lambası. Elektriğe takıyorsunuz, yanıyor. Evet, geldim. Şu an gözleriniz kapalı değil mi?
Hı hı.
Şimdi kamerayı böyle bırakacağım.
Öldün mü?
Senin de küçük bir şey.
Heh. Küçük değil.
Parfüm mü?
Hayır, ben onu şimdi kameraya gösterdim. Diğer odada.
Ama getirmedin.
Getirdim.
Ha tamam.
Yenilen bir şey mi?
Hayır.
İçiliyor mu?
Hayır.
Tabii mantıksız oldu bu çift soru.
Sürülüyor mu?
Sürülmüyor.
Cansız bir şey mi?
Cansız.
Canlı.
Evet, hayır diyeceksin.
Eva.
Ya öyle ayırma, kolları kopuyor. Yatak odasından mı getirdin?
Hayır.
Tamam.
Şapka.
Hayır.
Kalem.
Yok.
Okul eşyası mı?
Bir okulda eşyası değil.
Evde kullanılmaya uygun bir şey mi?
Tabii evde kullanılan bir şey.
Bıçak?
Sizin oldu.
<laughs>
Makas.
Hayır.
Bizim odadan mı?
Evet, sizin odada.
Bıçağa hayır dedin mi sen bu arada, yine de soralım dedin.
Dedim.
Ama ayırma.
Oyuncak değil dedin.
Evet.
Aksesuar.
Kalem tıraş.
Yani bir nevi aksesuar da denilebilir.
Dur sırayla soralım ya. Doruk'un eşyası mı?
Hayır.
Eva'nın eşyası mı?
Ev eşyası sayılır.
Ortak eşyaları mı?
Ortak, ikisinin biri aslında.
Kalem tıraş.
Hayır.
Anahtarlık.
Hayır.
Cüzdan.
Hayır.
Çanta.
Hayır.
Çantası var mı sence cebe?
<laughs>
Cebime sığdı bu arada.
İkisinin.
Kolye.
Kolye mi?
Hayır.
Cevap versene. Kıyafet mi?
Yok.
Kıyafet getirecek. Arkadan böyle gösterecek.
Yani ipucu vereyim mi? Nasıl yapalım?
Böyle
Dur. Yüzük.
Yok.
İkinizin ortak sandalye diyeceğim.
sandalye sığar mı cebe? Bir düşün bakayım. Bebek, oyuncak bebek. Aksesuar gelmiyor ki ya.
Hayır.
Ayna.
Hayır.
İkisinin beraber.
Kalem.
Ha, beraber.
İkisinin okul eşyası değilmiş.
Boya, boya, boya.
Yok. Okul eşyası değil oğlum.
Küçük minik defterlerden böyle not defteri falan.
Hayır.
İkisinin kullandığı.
Anne eve kullanıyor yani benimkiler ayrı, onunki ayrı.
İpucu ver.
Bom bom bin kuzine ipucu. Hadi.
Gece kullanılıyor.
Gece lambası.
Evet.
<laughs>
Nasıl bir şey o, göstersene.
Gece kullanılıyor gece lambası Saffet ya.
<laughs> Anne.
Hemen oradan almış gelmiş, hiç kendini yormamış da yani.
Anne ben de bunu alacaktım, almadım.
Niye almadın?
Böyle elinize veriyoruz anladım. Hemen anlarsınız diye düşündüm.
Çünkü
O yüzden ben de bunu getirecektim oysa ki.
Gece bunu
Evet, doğru, mantıklı.
ikiniz beraber kullanıyorsunuz. İkinizin ortak eşyası.
Dur.
Eva korktuğu için geceleri birazcık karanlıktan.
Evet.
O yüzden bunu takıyoruz.
Evet.
Gözlüğü vardı, gözlüğü yok oldu.
İkisi ortak kullanıyor.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam, şunu kenara
Şimdi ben.
Şimdi o da orada kalıyor. Şimdi sıra sende mi?
Evet.
geç yanıma.
Tamam.
Geç yanıma.
Safiye'nin seveceği bir şey aklımda. Ben cebime koyamayacağım. Kullandığı da bir şey. Yiyecek götürecektim ama vazgeçtim. Çekilin bayım.
Açtık.
Anne cismi getirmedin mi?
Getirmedim.
Seçtin ama getirmedin.
Evet.
He.
Tahmin edeceğiz o zaman.
Bizim odadan mı?
Hayır.
Yatak.
Evet.
Yatak odasından mı?
Evet.
Kesin gittin Delodalan getirdin değil mi?
Dolan ne?
Delodalan. Var ya.
O tarafa doğru konuş.
Delodalan mi neydi bir şey var ya.
Mesela kullanıcı bir şey mi?
Evet.
Kullanılan bir şey.
Evet.
Evde mi?
Evet.
Tırnak törpüsü.
Hayır.
Ortak mı?
Oje.
Sana mı ait?
Sayılır. Bana ait değil.
Ortak.
Tırnak makası mı?
Hayır.
Büyük bir şey mi bu?
Büyük.
Dolap deme. <laughs> Yatak deme. Yastık mı?
Hayır.
Deodorant falan mı?
Hayır.
Ya benim lafım çalıyor ya. Bu tam olarak böyle parlatıcı falan bir şey mi yani?
Hayır.
Böyle kişisel bakımla falan yüz bakımı gibi bir şey mi?
Hayır.
Vücut bakımı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Yani kişisel mi? Başkalarıyla.
Kişisel değil.
Sadece
Giyilen bir şey mi?
Hayır.
kendine ait. Sadece kendine ait.
Aynı anda sormayın ki ben hani hayırım ikinizde de olmasın.
Sadece kendine ait.
Değil.
Başkalarına.
O zaman benim de var orada.
Evet.
O zaman fiziksel bir şey.
Evet.
Fizik. Fizik derken şey gibi böyle bir şey mi ya? Fizik deyince böyle yer çekimi gibi bir şey geliyor aklıma. O yüzden bile bilme ihtimali %1.
Çok akıllıdır çocuğum.
Kalem getir.
Şarj aletim.
Hayır.
Benim telefon şarjı oradaydı.
Kişisel diyor, kişisel.
Hayır.
Tamam, ikimizin ortakmış ya. Berabermiş.
Belki de dördümüzün evde.
Nasıl tahmin edebiliriz?
Genellikle senin kullandığın bir şey ama Eva'nın da hoşuna gittiği bir şey.
Kolye mi Evan şu an elinde salladı.
Şey mi olabilir mi? Krem falan olabilir mi?
Aa, dur dur, dudak kremi.
Eva'nın...
Hayır.
Hayır, Eva'nın da hoşuna gitti diyor.
Ayak kremi.
Hayır.
Niye ayak kremi diyorum?
Hayır oğlum, krem değilmiş.
Yapma canım acıyor.
Say bakayım en çok kullandığın şeyleri.
Yani ben bir krem kullanıyorum da o krem mi?
Krem mi?
Hayır.
Deodorant. Ne başka?
Parfüm.
Parfüm.
Hayır.
Başka?
Değil mi? Eva deyince farklı.
Benim parfümü Eva da alıyordu çünkü.
Hayır.
Başka?
Gelmiyor mu? Eva'nın sevdiklerini sayabilir misin?
Dur.
Dur. Dur yolcu. Bu bastığın toprak bir devrin baktığı yerdir.
Wow. Helal. Anasının oğlu.
Heh. Tırnak makası çat çat yapmak mı?
Mesela sen de gördüğünde hemen koşarak geliyor Eva. Hiç sana fırsat vermiyor. <laughs>
Hemen alıyorum benden.
Alıyor.
Bu benimle ilgisi ne var?
Sen de zaman zaman şey yapıyorsun. Hatta bazen kızıyorsun. Baba tamam. Yeter.
Diş macunu şey.
Ne? Hayır ya. Ne?
Ayak törpüsü mü? El törpüsü mü?
Hayır.
Yok.
Bildi.
Ne?
Ben mi?
Bildi herhalde.
Ben mi?
Ne? Dur bakayım söyle.
Diş macunu mu?
Hayır ya. Ne, o diş macunun şeyi miydi? Hayır.
Neye benziyor bu ya?
Değil.
Neydi o?
<laughs> Ben ne bileyim. Mendil falan bir şey mi?
Ha. Ne hareket yaptığını bilmiyorsun mu? Ay az kalsın yakalanıyordum.
Yani bilmiyorum, bilememiştim ki. O ne oğlum, öyle yapıyorsun da sen ne o?
Hayır doğru. <laughs>
Oje, oje, oje.
Hayır, hayır, hayır.
Aseton mu?
Hayır. Aseton kullanıyor musun sen?
Ben kullanmıyorum da Eva kullanıyor onu.
<laughs>
Pamuk
Sen pamuk kullanıyor mu? Bir de o tarafta mı?
tabii pamuk lazım olursa.
Ölünce
Öyle.
doğru. <laughs> O hareketten kopya vereceğim diye şimdi. Hayır ben onu başka bir şey sandım. Hem o yüzden bildi sandım.
Ne
Ha yok tamam.
Dur bakayım Eva versin.
acaba ne? Bir bakın Eva gitsin baksın.
Eva ben sana göstereyim mi seçtiğim eşyayı?
Eva bize söyle.
Evet gözünüzü kapatın çabuk.
Tamam. Buraya mı getirecek onu?
Evet gözünüzü kapatın, Eva getiriyor.
Dediğini alırım.
Tamam hadi getirsin. Gözünü kapat. Gözünü kapat, geliyorlarmış.
Gözüm ağrıdı tamam. Ha!
He.
Darbuka!
Aklıma gelmedi ya. Vallahi darbuka hiç aklıma gelmedi. Eva hemen benden alıyor.
Kavga.
Doğru.
Al hadi.
Doruk da yeter baba diyor. Tamam çok ses yaptım falan diyor. Doğru doğru.
Ya yok mu şu bu ya çalacak.
Abi gel.
Hı.
Hadi son turu sen yap.
Gözünü kapatalım.
Tamam. Gel.
Kamerasız gittin.
Gel.
Evet. Şimdi bahsedeceğiz.
Ne seçelim biliyor musun? Gel şimdi.
Tamam. Abi maçlarımızı gel.
Hayır, hayır ben seçeceğim ne var?
Dur ikisi de söyle.
Eva sen de seçtiğini getir. Kapattık gözümüzü.
Ben getirdim.
Açın.
Dur, tamam dur bir.
Ama getirmedim.
Açın.
Ha tamam.
Hı, açtık.
Tamam. Şimdi bilelim mi Eva?
Hı hı.
Dur.
Annesi.
Tamam. Aynı hangisi diyecek?
Getirsene.
Aman hemen de söyledi. Mor canavar mı?
Mor canavar.
Anne sonra mı getireyim? Cevabı bilemediğinizde mi getireyim?
Tamam dur.
Dur bakayım.
Evet evet.
Evet sorun.
Hmm.
Küçük bir şey mi? Büyük bir şey mi?
Yani şimdi.
Cebine sığabilecek bir şey mi yani?
Evet sığar.
Ya elinde mi getirdin mi?
Yok.
Ha, eline bakayım.
Getirmesen de bak.
Neredeyse bileğim kadar bir şey işte. Aa, omzum şey.
Ben 10 saatimi. Benten saatimi.
Hayır ya, onu getirseydik keşke. Ama hayır.
Yiyecek
Aa!
Dur.
Hayır o değil.
yiyecek mi?
Hayır değil.
Evacım dur.
Çok alakasız.
Giyecek mi? Giyecek mi?
Giyecek derken yok, öyle kıyafet tarzı bir şey değil.
Sana ait bir şey.
Ya bir daha
Evet.
Aksesuar.
Evet.
gitmeyin artık. Bir daha
Kolye.
Hayır.
gitmeyin.
Eva.
Bileklik.
Hayır.
Yüzüğün. Sarı küçük yüzüğün.
Yok o değil.
Defter. Kırtasiye okul eşyası mı?
Hayır. Aa, babam.
Oyuncak mı?
Hayır. Babamın ta eski zamanından ben anahtarlıkların içinden bulmuştum. Hatırlayamazsın.
Peki kameraya gösterdiniz mi orada ne olduğunu?
Hayır.
Gösteremedi, kamera Eva'daydı.
Ha.
Dedim anne ferdi.
Tesbih.
Hayır. Tesbih ben kullanıyor muyum?
Anahtar.
Küçük.
Kullanmıyorsun da her şeyi sakladığın için.
Küçük
Ha, yok o değil.
Anahtarlıkların içinde.
saat değil dedi.
Para.
Hayır.
Benden mi aldın peki?
Evet. Sen bana hediye ettin, izin verdin.
Anahtarlıkların içinde. Çabuk söyle.
<laughs>
<laughs> Böyle şey mi? Askerlik künyesi falan mı?
Yok.
Yok. O zaman
Hayır, anahtarlıkların değil, bildiğin anahtarların içinde.
Tamam, anahtarlık o zaman doğru. Mesela anahtarlıktır. Arabalıdır. Araba getirme şimdi bana buraya. Anahtarlık mı?
Hı.
Anahtara mı takılıyor?
Hı.
<laughs> o zaman ben verdiysem
Ben hazırım.
Pes mi? Pes mi?
yok yok dur az daha. Ben verdiysem demek ki benim şeyimi <laughs> almışım veya sana vermişim.
Tam da bunu arıyordum diyecek Saffet şimdi.
Bir dakika Eva'ya bakayım ben ne yapıyor?
Yok yok, bir şey yapmıyor.
<laughs>
Korkutuyor bizi.
Anahtarı bırak.
Aa, o ne Eva? O hangisi? Kapıya mı takılıyor?
Hmm.
Bakmayacaksın.
Tırnak makası mı?
Ha tamam.
Doğru. Tırnak makası mı?
Hayır. Eva benim sıram. Bekleyeceksin biraz.
Doruk dur oğlum, o da görünsün ne?
Ama benim sıram.
Yok, tahmin etmeye çalışıyoruz zaten şu an. Sen onun arkasında görünürsün, geç.
Hmm. Dur.
Eller ama değil.
Çark mı yoksa böyle döndürme çarkım vardı böyle o mu?
Yok ya o değil.
Hayır.
O neydi ki ya senin yok ya.
Anahtarlık mı?
Şöyle
Evet.
Aha bildim.
Ha, çık şimdi.
Huu, bilmişiz.
Hı, tamam.
Aferin benim kızıma.
Senin stres çarkın gibi çark var
Oo bebeğim.
Heh.
Hadi takını sarılıyor.
mıydı?
Stres çarkım değil değil mi?
Yok değil.
O zaman
O zaman bu zaman.
Böyle bir Beyblade falan.
Kopya ver.
Yok hadi. Şimdi tüylü biraz.
Ne
Uy, tüylü mü?
Yok ya, öyle cansız bir şey. Cansız, ölü.
Tuvalet. Tuvalet vermiş ama.
Eyvah.
kalemin tepesine takılan bir şey mi?
Hayır.
Tüylü. Cüzdan.
Hayır.
Getirsin mi o zaman ya? Pes diyelim çünkü neyse.
Dur biraz daha kopya ver bakayım.
Evacım dur, dikkat et.
Tüylü ve ayrıca bileğini uzun süre taktığında bir sonraki günde bileğin çok kötü kaşınıyor.
Böyle mavi lacivert şey.
Yok, o değil.
Tamam, mavi lacivert böyle sıkma bileklik değil mi?
Eva dur. Eva dikkat et.
Şey.
Bileklik işte.
Doğru bildin ama o renklerde değil.
Dikkat et.
Ha.
Ona daha dün baktım, o yok.
Ha şey mi?
Getireyim mi? Dur.
Şöyle bir bileklik Fenerbahçe'nin şeyini vermiştim o mu?
Dur getireyim dur.
Dur.
Evet o dedim ama az önce aklıma geldi.
Ha, o değildi benim dediğim ama bileklik yani.
Dedim ya Doruk.
Gerçi Doruk sen söylemiş oldun ki zaten. Bileğe takılıyor falan diye.
Ben söyledim az önce bak Fenerbahçe'yle şey vermiştim dedim. Bileklik gibi böyle bileğine takılıyor dedim ama sen beni duymadın giderken.
Ama aksesuar değil demiştin. Öyle demedi mi? Aksesuar.
Aksesuar dedim.
Ha.
Baba hayır ama sen geçirdikten sonra söyledin.
Yok sen onu almaya giderken demiştim ben onu, bak kayıtta var istersen bir.
Fenerbahçeli demiştin.
Ha, annen bakar ona, kayıtta var çünkü.
Bu.
B.
Tamam o zaman.
Keşke canavarı seçseydim şunu ya.
Gel eve hadi bay bay yapacağız. Bu akşamımız da böyle geçti. Sizin aklınıza gelen, oynamamızı istediğiniz oyunlar olursa tekrar edelim. Bize söyleyebilirsiniz. İsimlerinizle beraber biz oynamak isteriz.
Ne yazacaklar bu arada?
Nereye?
Instagram hesabımız yok.
Sizin hayır, YouTube yorumlarına yazacaklar.
Var mı?
Eva gel kucağıma. Size yazamıyorlar ama size ne yaparsan yap. Size yorum atılmıyor çünkü Doruk.
<laughs>
Bizim hesabımıza yorum atabilirsiniz. Evacım gel bay bay yapalım ondan sonra gel.
Hadi gel.
Gel aşkım.
Gel hadi.
Sensiz olmaz gel. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.